Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu modifikasyon. Modifikasyon videomuzda karşınızdayız. Dilerseniz videomuza geçelim bir an önce. Bazı durumlarda çevresel etkiler nedeniyle bazen dış görünüşte değişimler meydana gelir. Ama bu değişimler mesela bir sonraki nesilde görünmez arkadaşlar. Bunları biz ne diyoruz? Modifikasyon diyoruz. Modifikasyon dediğim şey de çevresel faktörler etkisiyle oluşan gen işleyişindeki değişimler diyoruz. Gen işleyişi değişiyor. Yani e, genin yapısında herhangi bir değişme yok. Sadece işleyiş değişiyor. Genin işleyişinin değişmesi ne anlama geliyor? Geçici bir süreliğine canlının görüntüsünün değişmesi anlamına geliyor. Mesela bitki, hayvan ve insanlarda biz bunu görüyoruz. Canlının genotipini, yani hatırlıyorsunuz genotip neydi? Böyle harflerle gösterdiğim, büyük A, küçük A, küçük A, küçük A diye gösterdiğim yapıydı. Gen yapısıydı. Gen yapısı hiçbir şekilde etkilenmez. Sadece fenotip yani dış görünüş değişir. Bu olaylara modifikasyon diyoruz. Canlının sadece dış görünüşü değişir diyorum ve burayı yıldızlıyorum. Modifikasyonlar kalıtsal değildir. Kalıtsal olmaması ne anlama geliyor? Bir sonraki nesle aktarılmaması anlamına geliyor. Peki modifikasyona sebep olan çevresel faktörler nelerdi? Mutasyon da çevresel faktörler sebebiyle oluşuyordu. Modifikasyon da öyle. Ama mutasyonda e, sebep olan faktörler daha ağır faktörler, daha bulunması zor faktörler, daha üst seviye faktörler. Burada herhangi bir çevresel faktör modifikasyona sebep olabilir. Mesela ısı, sıcaklık, nem, beslenme ve ışık şiddeti gibi etkiler modifikasyona sebep olur. Bunların nasıl modifikasyonlara sebep olduğunu zaten birazdan göreceğiz. Bunları not alıyorsunuz arkadaşlar. Önemli. Modifikasyon sebepleri olan çevresel faktörler. Isı, sıcaklık, nem, beslenme, ışık şiddeti gibi daha bulunması kolay olan e, etkenler diyebiliriz. Şimdi modifikasyon örneklerine bakınca olayı daha kolay anlarız. Mesela şurada ten renginin koyulaşması bence en kolay örneklerden bir tanesi olduğu için onunla başlamak istiyorum. Mesela güneş ışığında çok fazla kaldığımız zaman ten rengimiz koyulaşır. Ten rengimiz evet yazın daha koyudur ama kışa döndüğümüz zaman yine ten rengimiz açılır. Bunun sebebi kısa süreliğine dışarıdan ısı ve ışık etkisiyle ten rengimizdeki gen işleyişinin değişmesidir. Ama herhangi bir gen yapısında değişim meydana gelmediği için bu etki kalıtsal olmaz, kalıcı da olmaz, geçicidir. Eski haline geri döner. O zaman modifikasyon neymiş? Eski haline geri dönen etkileri biz modifikasyon diyormuşuz. Ten renginin koyulaşması da en önemli örneklerden bir tanesi ve en kolay akılda tutulacak örneklerden bir tanesi diyebiliriz. Mesela arılara bakalım. Kraliçe işçi arı oluşumu. Bu yıldızladıklarım hep böyle karşınıza sorularda çıkacak. Onları da not alın mutlaka e, videoyu dinlerken.
Kraliçe işçi arı nasıl oluşur? Arı larvaları çiçek tozuyla besleniyorlarsa eğer işçi arı oluyorlar. Eğer arı sütüyle besleniyorlarsa kraliçe arı oluyorlar. Az önce etkenlerden bir tanesi beslenme demiştik. Burada beslenme sayesinde gen işleyişi değişiyor ve çiçek tozuyla beslenenler işçi arı, arı sütüyle beslenenler de kraliçe arı oluyor. Kraliçe arı olması ne demek? İşçi arı da kraliçe arı da dişi arılardır. Ama kraliçe arı üreme yeteneğine sahipken işçi arı üreme yeteneğine sahip değildir. Böyle bir etki var. Kraliçe arının yavruları da e, onlar da tekrar yine çiçek tozuyla beslenenler ne olacak? İşçi arı olacak. E, arı sütüyle beslenenler yine kraliçe arı, arı olacak. Bu etkiye biz modifikasyon etkisi diyoruz. Diğer örneklerimize bakalım. Çuha çiçeğinin rengiyle devam edelim. Çuha çiçeğinin rengi yine modifikasyon örneklerimizden bir tanesi. Çuha çiçeği e, sıcaklığa göre rengi değişebilen bir çiçek. Eğer sıcaklığım on beş yirmi beş santigrat derece aralığındaysa yetişen çiçeğin rengi kırmızı renkte oluyor arkadaşlar. Eğer yirmi beş otuz beş santigrat derece sıcaklığa sahipse ortam, burada yetiştirilen çiçeğin rengi beyaz renkte oluyor. Mesela siz beyaz renkte bir çiçeği, çuha çiçeğini alıp da on beş yirmi beş derece sıcaklıkta yetiştirirseniz rengini yine kırmızı olduğunu göreceksiniz. Yani etki geriye dönüştürülebilir bir etki. Sebep olan etken ne? Sıcaklık değişimi. Diğer örneğimize bakıyoruz. Bu arada bu örnekte direkt modifikasyon örneğidir, yıldızlı. Spor yapan bireylerin vücut yapısı. Spor yapan bireyler ne yaparlar? Kas kütlesi kazanırlar. Kas kütlesi kazandıklarında da daha fit bir görüntüleri olur. Ama eğer beslenme şekillerini olumsuz yönde değiştirirlerse, daha çok fast food beslenirlerse yağlanırlar, göbekli bir yapıya sahip olurlar. Bu da yine modifikasyon örneğidir. Beslenme düzenimize göre değişiklik gösteren bir durumdur. Eğer mesela kilolu bir insan ya da yağ, yağlı vücuda sahip bir insan spor yapmaya başlarsa ve beslenme şeklini değiştirirse yine ne yapabilir? Fit bir görünüme sahip olabilir. O yüzden gen işleyişi değişmiştir. Genin yapısı bozulmamıştır diyorum ve modifikasyon diyorum. Yine çok spesifik bir örnek Himalaya tavşanının kürk renginin değişmesi. Himalaya tavşanı normalde beyaz renklidir ve üstündeki beyaz tüyler tıraşlandığı zaman üzerine bir buz torbası bağlarsak eğer soğuk etkisiyle çıkan yeni tüylerin rengi siyah olacaktır. Eğer yine bu siyah tüyleri tıraşlayıp yine sıcak bir ortamda tüylerin uzamasını beklerseniz yine beyaz renkte olduğunu göreceksiniz. Yani etki geriye dönüştürülebilen bir etki, kalıcı bir etki değil. O yüzden yine buna modifikasyon örneği diyebilirim. Başka bir örneğim tek yumurta ikizleri. Biliyorsunuz tek yumurta, yumurta ikizleri doğuştan aynı özelliklere sahiptir hemen hemen. Birbirlerine çok benzerler. Ama yaşamları boyunca aynı yaşam tarzını sürdürmeleri gerekmiyor. Bir tanesi sağlıklı beslenirken diğeri obez olabilir, fast foodla beslenebilir.
E, o zaman bu durumda gen işleyişi değişeceği için görüntüleri farklı olacaktır. Birisi daha kilolu, birisi daha zayıf, daha fit olabilir. Beslenme e, ya da işte hareketlilik e, alışkanlıkları onların daha farklı görünmesini sağlayacaktır ilerleyen yaşlarında. Bu yüzden tek yumurta ikizleri modifikasyona örnek olabilirler. Yine sadece modifikasyon konusunda karşınıza çıkan bir örnek sirke sineğinin kanat yapısı. Bu da sıcaklıkla değişir. Sirke sineğinin kanadı on altı derecedeki sıcaklıkta eğer büyüyorsa sineğimiz düz kanatlı yapıya sahiptir. Eğer yirmi beş derece sıcaklıktaki bir ortamda büyüyorsa kıvrık kanatlı bir yapıya sahiptir. Ve on altı derecede büyümüş, yetişmiş bir sineğin kanatları düzdür ama yavrularını yirmi beş derece sıcaklıktaki bir ortamda büyütürsek kıvrık kanatlı olduklarını göreceksiniz. E, o zaman buna ne diyoruz? Gen işleyişi değişmiş, genin yapısı bozulmamış ve modifikasyondur diyeceksiniz. Eğrelti otunun boyu örneğine geldim. Eğrelti otu da nemli bölgelerdeki eğrelti otları kurak bölge, bölgedekilerden daha uzun bir yapıya sahiptir. Yine nem burada e, bizim modifikasyona sebep olan faktörümüz oldu. Ortanca çiçekleri var. Ortanca çiçekleri örneğinde de ortanca çiçeği eğer asidik bir toprakta yetişiyorsa mavi renk çiçek açar. Bazik bir toprakta yetişiyorsa da kırmızı renk çiçek açar. Kırmızı renk çiçek açmış olan bir ortanca bitkisini e, asidik toprakta yetiştirirsek yine mavi renk çiçek açtığını görebiliriz. Burada gen işleyişi değişmiştir ama genin yapısı bozulmamıştır. O zaman modifikasyon diyeceğim. Diğer örneğime bakıyorum. Çekirgelerdeki benek oluşumu. Benek oluşumunu kontrol eden genler etkileniyor. Bu genlerin işleyişi etkileniyor burada. Eğer çekirge larvaları on altı derecede yetiştirilirse yine sıcaklığa bağlı bakın. on altı derecede yetiştirilirse gövde beneksiz olur. Eğer yirmi beş derece sıcaklıkta yetiştirilirse gövdesi benekli olur. yirmi beş derecede yetiştirilen benekli gövdeli çekirgeler eğer e, yavruları tekrar on altı derecede yetiştirilirse çekirge larvalarının gövdelerinin beneksiz olduğunu görebiliriz. Yine buna o yüzden modifikasyon örneği diyorum. Yani eğer meydana gelen etki ortadan kalkıyorsa ya da bir sonraki nesle aktarılmıyorsa modifikasyondur diyebiliriz. Son örneğim olarak kara hindiba bitkisi var. Kara hindiba bitkisi de dağda yetiştiriliyorsa kısa boylu, ovada yetiştiriliyorsa uzun boylu görülür. Bu da bir modifikasyon örneğidir diyebiliriz. Son olarak mutasyon ve modifikasyon arasındaki farklara bakıp konuyu iyice anlamış olalım. Mutasyonda neler gerçekleşiyordu? Genlerin yapısında meydana gelen değişimler de mutasyonlar. Genlerin yapısı bozuluyordu. Ama modifikasyonda böyle bir şey var mı? Hayır, yok. Genlerin işleyişinde meydana gelen değişimler diyoruz modifikasyona. Herhangi bir yapı değişimi ya da yapıda bir bozulma söz konusu değil. Yani D N A yapısı hiçbir şekilde değişmiyor modifikasyonda. Bu yüzden böyle bir farkları var.
Mutasyona neden olan etken ortadan kalktığı zaman canlı eski haline dönemiyordu. Ama modifikasyona sebep olan çevresel etken ortadan kalktığı zaman, mesela sıcaklığı eski haline getirdiğiniz zaman e, sebep olan oluşan sonuç eski haline dönüşebilir. Mesela ten rengimiz bronzlaşmış yazın ama kışın yine eski haline, beyaz haline geri döner. O zaman ne diyorum? Çevresel etki ortadan kalktığında canlı eski haline geri döner diyorum modifikasyonda. Mutasyonda böyle bir şey yoktu. Mutasyonun diğer bir özelliği, üreme hücrelerinde meydana gelen mutasyonlar kalıtsalken vücut hücrelerinde meydana geliyorsa kalıtsal olmuyordu. Ama modifikasyonda hiçbir modifikasyon kalıtsal değildir diyorum. Yani bir sonraki nesle aktarılma olayı görülmez. Mutasyonun diğer bir özelliği, kimyasal maddeler sebep olabilirdi. Yüksek sıcaklık gibi çevresel etkenler mutasyona sebep olabilirdi. Ya da mesela başka ne diyebiliriz? E, radyoaktif maddeler, e, X ışınları, gamma ışınları, ultraviyole ışınlar gibi etkenler ya da kimyasal kullanımı, işte mesela alkol, sigara gibi etkenler mutasyonlara sebep olabiliyorlardı. Bunlar bayağı üst seviye çevresel etkenler. Ve mutasyonlar yararlı veya zararlı olabiliyorlardı. Bu duruma göre değişirdi. Modifikasyonda nasıl etkenler neden oluyor modifikasyona? Sıcaklık, ısı, nem ve ışık gibi daha normal çevresel etkenler modifikasyona sebep oluyor. Ve e, modifikasyonlar için olumlu olumsuz diyemeyiz. Sadece çeşitlilik sağlıyor kısa bir süreliğine ama yine kalıtsal bir çeşitlilik değil bu çeşitlilik. E, mutasyonun son özelliğine geliyorum. Mutasyonlar genellikle canlı için zararlıdır. Ama bazı mutasyonlar canlı için yararlı olabilir. Mesela işte e, eksik organla doğma, fazla organla doğma, kanser gibi mutasyonlar canlı için zararlı. Ama bazı mutasyonlar canlı için yararlı. Mesela koronavirüste virüs mutasyon geçirdiğinde kendini aslında yaşama ortamı hazırlamış oluyor. Yaşamaya adapte olmaya çalışıyor. O zaman bu mutasyon onun için yararlıdır. Ama diğer insanlar için, bundan etkilenen kişiler, kişiler için <laughs> zararlı olabilirler e, diyebiliriz. Modifikasyona bakalım. Modifikasyon canlının çevre koşullarına uyum sağlamasına yardımcı olur. Bu yüzden de genellikle yararlı olduğunu söyleyebiliriz. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuz adaptasyon konusu olacak. Ee, orada görüşmek üzere. Hoşça kalın.